3.
Kanka ne kadar güzel oksijenli bir hava.
Aynen kanka, çok iyi.
Hadi gidelim.
Tamam gel. Gel yavaş yavaş. Ay kanka koşma koşma.
Kanka.
Terleriz şimdi, banyo yapmak zorunda kalırız.
Sen geç kanka.
Yani ben eve gidince direkt TV izleriz diye düşünüyorum.
Kanka, kanka, kanka bana bir şeyler oluyor.
Efendim. Ne? Aa kanka ya. Aa bayıldı. Dur onu ben <laughs> hastaneye götüreyim. Ay ay bayıldı kankam ya. Ay şuradan bir şey.
Şaka.
Ne? Ben de bir ambulansı aramıştım. Alo, özür dilerim, yanlışlıkla aradım, kankamın şakasıydı, görüşürüz. Ay biz şimdi polisler de yakalardı. Ne yaptın ya?
Kanka, sen ne yapmıştın benim saçıma? Oh canıma da değilsin.
Sizi gebertirim ha. Gerçek bayılırsın.
Şimdi yakala beni yakalayabiliyorsan.
Yakalarım.
<laughs>
Ay nereye gidiyorum ben ya? Gel kaç bana. Kaçmasın ha. Şimdi sana yapacağım bilirim.